Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar, atalarımızın 550 sene hükmettiği, evet, vatan ata topraklarındayız. Üsküp'teyiz arkadaşlar. İzmir'den gelen misafirlerimizi görüyor musunuz?
Merhabalar.
Türkçe konuşmaktan var ya, Türkçe konuşunca var ya, kendimi Türkiye'de Bursa İznik'te hissediyorum ha. Görüyor kardeşlerimize. Vallahi var ya, öyle mutlu oldum ki benim en mutlu günümü yaşıyorum bugün. Kardeşlerimle beraber olduğum için. Tüm Türkiye'ye Üsküp sokaklarından kucak dolusu saygı sevgilerimi gönderiyorum. Gününüz aydınlık, yolunuz açık olsun. Rabbim hepinizi yar ve yardımcınız olsun.
Anne.
Kardeşlerimize burada konuşmaktan büyük mutluluk duydum ha. Görüyorsunuz ablalarım, abilerim güler yüzle beni karşıladılar. Yani sıcakkanlı milletiz işte. Misafirperveriz. Bunu bu kelimelerle ifade edemem bunu. Çok teşekkür ederim kendilerine. Sağ olsunlar, var olsunlar. Rabbim hayırlısından ülkelerine, ülkemize hayırlısına gidip kazası belalı gitmeyi nasip etsin.
Amin. Bravo.
Saygılarımı diliyorum. Çok teşekkür ederim. Var olun.